Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinden muhteşem görüntülerinden hazırlanmış videolarımı izlemek için sizleri ekran başına davet ediyorum. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin güzellik dolu paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Eğer bu tür videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın.